Herkese selamlar. Şimdi nereye geldik? Mesudiye tarafında Hayıt Koyu'na geldik. Şimdi hiç kimse de böyle bir video falan da görmedim Hayıt Koyu'yla ilgili ama dedim ki ben her zaman böyle bir şansımı denemekten yanayım. Yani ne olur ne olmaz, sezon e, dışındayız. Belki kalma imkanımız olur. Çok güzel harika fotoğrafları vardı. Geldik, aşağıya doğru indik. Küçük bir koy zaten. Orada parke taş çalışması vesaire falan var. Hani böyle bir baktım gözüme bir yer kestirebilir miyim diye. Orada bir belediyeyle çalışanı herhalde. Şener abi diyeyim artık. Yaşı vardı çünkü. O dedi ki biz nereye koyabiliriz karavanı? Hiçbir yere. <laughs> Ama bir gece kalsaydık da mıttırı da zıttırı da bilmem ne de filan. Orayı olmaz mı, burayı olmaz mı? Dedi ki liman tarafına koyabilirdiniz. Sezonda değil tabii. Sezonda hiçbir şekilde hiçbir araç girmiyor. Ee, şimdi koyabilirdiniz ama biz orada çalışmalar yapıyoruz. Yani traktör geliyor, işte e, iş, makineleri bilmem ne filan. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Tam böyle girişte geniş bir cep gibi bir yer var. Oraya koyun madem dedi. Geldi hiç üşenmeden gösterdi de bize. Tam burada ama hiçbir şey yok tabii. Bize dedi ki o zaman ne yapalım? Pılımızı, pırtımızı toplayalım. Gidelim kumsalda masalarımızı kuralım, bir şeyler yiyelim, koyun keyfini çıkartalım. Her zaman karavan e, denize sıfır olacak diye bir şey yok. Bunun da zevki ayrı. Şimdi hazırladık yiyeceklerimizi, masamızı, sandalyemizi yüklendik. Kumsala doğru gidiyoruz. Erhan beni beklemekten <laughs> sıkıldığı için <laughs> oturmuş. <laughs> Şimdi bu yoldan geldik. O cep dediğim alan burası. Kimseyi de rahatsız etmiyoruz, yolu engellemiyoruz, hiçbir şey yok ama tabii görsel olarak da çok on numara bir alan değil tabii ki. Olsun bakalım.
Şimdi sahile doğru yürüyoruz. Bu arada fark ettim ki çok fazla şimdi diyorum. Koyumuz burası. Hayıt Koyu. Çok tatlı, çok sempatik. O Şener abi de şu anda o parkelerin içerisine parke taş çalışması yapılıyor. Ona kum dolduran kişi. Hani bu mevsimde normalde tam şu karşı liman dediği orası herhalde. Oraya bırakabilirdiniz ama biz çalışma yapıyoruz. Çok fazla araç geliyor gidiyor. Hani ben müsaade edemem dedi. Orada pek koyacak yer de bulamadım ama sonra dedim ki ya biz şu yol üzerine koyuversek masa sandalye bir şeyler atmayız. Yok dedi, akşam onların hepsini ben kaldırtacağım. Otorite Şener abi. Biz de o zaman dedik ki çok fazla araç, traktör vesaire girip çıkıyor buraya. Dedik ki daha kuytu alana doğru paletler eşliğinde <laughs> bu tarafa gelelim, bizi e, traktör vesaire şey yapmasın, rahatsız etmesin. Şimdi burada bir masa, sandalye, sofra bilmem ne hazırlayalım bakalım. Şu karşıdaki boşluğa gitmeye karar verdik. Ben hatta orayı da karavan için gözüme kestirmiştim. Şener abiye sordum, o boşluğa koy-, koyarsak bir mahsuru olur mu? Ama uzaktan orası taşla kapalı değil vesaire bil-, bilemedim. O da dedi ki orası kum, batarsın. Dedi, aman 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 batmayalım. Aman burada şimdi bir de uğraşmayalım. Yürürken şöyle bir tesisin hazırlıkları var. Adı güzelmiş. Şimdi her şeyi Erhan'a verdim gibi düşünebilirsiniz ama durum öyle değil. Vallahi bütün kahvaltılıklarda ben de, benim çantam da ağır yani. Vallahi şöyle bir boşluk var. Kayaların arasında, hani koca sahili bıraktık, kayaların arasına geldik. Yalnız uydurursak masayı buraya, şöyle muhteşem bir yerde bir şeyler yiyeceğiz.
Biraz yürüyüşe çıkıyoruz. Şimdi keşif yapıyoruz. Yürüyerek karavanla bu yolları gelebilir miyiz? Şurada aşağıda bir koy var. Orada durabilir miyiz? Bakalım anlayacağız.
E, Hayıtbükü'nden yukarıya doğru bir yürüyüş yaptığımızda e, böyle bir koya geldik. Burada bir tesis var. E, bungalovlar, yazında herhalde beach, restoran vesaire. Çok güzel bir yer. Yol olarak da biz karavanla inebiliriz buraya ama tesis içerisinde herhangi bir yere koyma şansımız yok. Şu karşıda yarımadanın başladığı alanı bir böyle gözümüze kestirdik ama tesisin içerisine kadar gittik. Oraya giden bir yol yok. Yani karavanla gidebileceğimiz bir yol yok. Ee, yaya olarak gidiliyor herhalde. Neresiymiş burası? Kızılbük. Yani büklerden bük <laughs> beğenebiliriz ama buraya karavanla gelemiyoruz. Sadece yayan olarak gelip yürüyüş yapabilirsiniz. Şimdi burası Hayıtbükü. Şöyle döndüğümüzde Kızılbük. Yani Hayıtbükü'ndeyken aslında burayı görmüyorsunuz ve e, anlamıyorsunuz ne olduğunu. Evet, neredeyiz? Ovabükü. Şimdi e, yine şimdi dedim. <laughs> Bir keşif yapmıştık buraya. E, karavan için kalacak yer bulamamıştık ama. Ne yapıyorsun amca? Kolay gelsin. <laughs> Hoş bulduk. Ağaçları buduyor amcam. Şimdi yine de bir şöyle etrafı dolaşalım. Ne oluyor ne bitiyor bakalım diye bir geldik. Geldiğimiz yol ve şöyle bulduğumuz boşluğa koyuverdik karavanımızı. Deniz kenarına geliyorum ki görelim buranın denizi nasılmış diye. Biraz açık bir deniz. Yine Nisan ayı, Nisan ayı tanımayan bir hava durumu, rüzgarlar, şunlar bunlar. Biraz açık olduğu için de sanıyorum dalgalı oluyor.
Tesisler şurada. Tabii sezon dışı olduğumuz için hepsi kapalı ve ufak ufak tadilatlar falan yapılıyor. Ee, burada biz e, ileriye de gittik, geriye de gittik. Yani tek bir yol var zaten. Karavanı koyacak yeriniz yok. İleride Özdemir Pansiyon diye bir yer var. O galiba büyük büyük gittik oraya baktık. Ee, böyle nispeten büyük iki ya da üç karavan alabilir. Ee, o galiba şey yapıyor. Karavan alabiliyor ama fiyat falan hiçbir şey e, konuşmadık. Çünkü zaten e, arkada kalan bir yer. Diğer yöne gittik ki şimdi oraya yürürüz. Orada da bir hanımın işletmesi var. O da e, üç karavan alıyorum normalde dedi. Ama bu yıl almayacağım dedi. <laughs> Biz şimdi ne yaparız? Ee, onun yerine de bakarız. Belki kafasına eser, önceden ararsınız, tamam alırım der. Severseniz tabii o, e, Ovabükü'nü. Tabii sezon dışı o insanların neşesi, hareketi vesaire e, olmuyor. Ölü oluyor biraz ortamlar mecburen. Ovabük'te zaten tek bir yol var. O da çok geniş olmayan bir yol. Yani baştan sona beş yüz metre diyelim hadi. Kabaca ölçmedik ama öyle diyelim. Bir öyle yürüdünüz, bir öyle yürüdünüz. Ovabükü bitti. Ve ilerisinde, gerisinde, sağında, solunda vesaire karavan koyacak yer yok. Tek bir yer var. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. O bahsettiğim hanımın yeri. Sempatik bir yer orası ama yine de bilemiyorum işte. Bahsettiğim yer de burası. Gülbahar Pansiyon Kafeymiş.
Şuraya üç tane karavan alabiliyormuş. Şurada tuvaletleri, duşları, elektrik vesaire de temin ediyor. Yani Ovabükü'nde de illaki bir gün geçirmek istiyoruz, ne yapabiliriz dediğinizde de burayı aray- arayıp yerleri var mı, alabiliyorlar mı karavan diye sorabilirsiniz. Yani büklerden büyük beğen. <laughs> Ovabükü de böyle çok fazla, hani karavancılar için çok fazla seçenek, imkan yok. Sağa sola koyacak yer yok vesaire vesaire, kamping alanı yok. Ee, böyle. Biz gider. Vallahi çay kahve içecek yer de yok. Hani değişiklik olsun hep karavanda ye iç filan. Her yer ama her yer kapalı. Muhteşem bir yerdeyiz. Rüzgardan sesim geliyor mu? <laughs> Ovabükü tarafından Palamutbükü tarafına gidiyoruz ama arada muhteşem bir koy var. Kurubük. Şöyle şimdi size göstereyim. Komple manzarayı da bir göstereyim bakalım. Şimdi oraya ineceğiz.
Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Ve rüzgar. <laughs> Rüzgar peşimizi bırakmıyordu. Şimdi burada karavanla, yani Nisan, Mayıs e, aylarında kalabilirsiniz gibi görünüyor. E, ateş yakmamanız lazım. Ateş yaktığınızda illaki birileri şikayet ediyor ve jandarma gelir. Yazın zaten buraya bir karavan falan e, inmesi mümkün değil. Yol üzerinde de e, karavanı koyamazsınız. Yani orada birazcık takılalım falan gibi bir durum olacağını sanmıyorum. Ama bu mevsim ilkbahar, Nisan, Mayıs harika gerçekten. Vallahi ne diyeyim işte, koy kendini anlatıyor. <laughs> Kahvesiz olmazcılarda bugün. <laughs> Bu muhteşem manzarada kahve içelim. Bardak altı boş.
O bizim Ahmet amca değil değil mi? Ona benziyor. Yok.
Büklerden Bük Beğen serimizin sanıyorum sonuncu e, bükü bu. Neredeyiz? Palamutbükü'ndeyiz. Palamutbükü'nde hakikaten uzun ve çok şirin, sempatik bir e, sahili var. Burada şimdi zaten yavaş yavaş ufak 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 <laughs> çekerek <laughs> gidiyor olacağım. Burada ne yapacaksınız? E, işte bu mevsimde hani Nisan, Mayıs e, kaldırım kenarına koyuyor olacaksınız karavanınızı. Yalnız Kargı Koyu'nda e, Ahmet Bey, Ahmet Bey burada kalmış. E, evet, kaldırım e, kenarında. E, ama diyor ki yani o çocuklar, gençler işte akşam gümbür gümbür e, arabayla geçmeler falan filan. Yani bir tek onunla ilgili e, olumsuz bir şeyler söyledi. Onun dışında bir sürü market var. Gelirken zaten e, görüyorsunuz. Çok sempatik, güzel güzel tesisler var. Tabii ki şu anda kapalılar. E, ileride ben önceki gelişimden hatırlıyorum. İleride bir fırın var. E, hatta o zaman acemiydim. Tam yanaşırken arkayı ayarlayamadım. Onların motosikleti, motosikletini devirmiştim. <laughs> Farını mı kırmışım? Yok, farını kırmamıştım da böyle yerinden çıkmıştı. E, biraz olaylı bir olaydı. Yani olay o kadar büyüktü ama büyütmüşlerdi e, nedense. Şimdi böyle bu sempatik alanı hafiften çekerek gidelim. İleride bir yerde tuvalet var, e, onu biliyorum. Yani karavancılar için yine de kritik konulardan biri. Hadi bakalım Palamutbükü nasıl bir yermiş. Öncelikle bu uzun sahilden bir başlayalım ki hani koyun, bükün e, büyüklüğünü anlayabilirsiniz diye önce buradan başlayayım arzu ettim. Vay vay vay, hakikaten çok uzun.
Cam açık yalnız.
Olsun.
Gidiyor muyuz?
Evet, burada bir karavan park etmiş. Biraz çok hareketli yerden daha uzağa e, park etmiş ki bu da mantıklı bir şey olmuş gerçekten. Ben olsaydım da buralara gelirdim. Bu ağacın gölgesinden de yararlanmak güzel bir şey. Ağaç da güzelmiş. Şu arabanın döndüğü yerden zaten bu caddeye çıkmıştık. Ve tahmin ediyorum yani oradan şu anda gördüğünüz yöne doğru e, karavanınızı park etmeniz daha uygun. Şimdi diğer arkamda kalan yön biraz daha hareketli. Orada e, denize yakın e, tesislerin şeyi var. E, dekleri, ahşap e, iskeleleri falan var. E, oralara zaten demişler ki sahil yolunda park etmek yasaktır. Ne karavanı ne arabanı park edemezsin kardeşim. Şimdi Palamutbükü'nü karavandan şöyle dümdüz bir geçiyoruz görüntüler eşliğinde. Hoşluğu, güzelliği e, görün arzu ediyorum. Zaten nerelere, nereye bırakabilirsiniz karavanınızı onu da videonun öncesinde söyledim. Haydi hep beraber dümdüz gidelim bakalım.
Ve büklerden bük beğen. <laughs> Serimizi şimdilik e, bitiriyoruz. Harika büklere, koylara gittik gerçekten. İnşallah size de bir katkı olur. Hani nerede kalabilirsiniz, kalamazsınız, ne oluyor, ne bitiyor diye bir fikir vermiş olurum. Ee, bununla beraber bu harika manzara eşliğinde herkese hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.